Duvarları yıkık, buz gibi evde bir meçhule demir aldı gariban. Gözleri semada, kas katı gövde, sonsuz bir uykuya daldı gariban. Fark eden olmadı, fark eden olmadı üç gün boyunca, oralı olmadı kimse duyunca. Bir çocuk üzüldü, bir çocuk üzüldü öldüğünü duyunca. Sanma köye matem saldı gariban. Yırtık bir ceketle örtüp yüzünü, muhtar Leyman çaldı gözünü. Şalvardan yaptılar kefen bezini. Bir sabah sessizce öldü gariban. Kışın, kışın öldü diye kızdı alayı. Hoca defnetmenin yok mu kolayı? İmam bile kısa kesti selayı. Köylünün keyfini böldü gariban. Öldü de, öldü de kurtuldu gariban dediler. Bir çaydanlık suyla ölü yudular. Namaz için sal taşına koydular. İlk kez, ilk kez önde bir yer buldu gariban. Namazını köyden beş kişi kıldı. Ne partiden biri ne de çelenk geldi. Dört adam salını omuzuna aldı. Son deminde, son deminde sultan oldu gariban. Mezar diye dar bir çukur oydular. Taput yoktu, eski çula sarıp koydular. Bir kulhu okuyup üçe saydılar. Fatiha'dan bile mahrum kaldı gariban. Öldüğünü köylü o gün unuttu. Rüzgarlar ağladı, taşlar yas tuttu. Mezarında her gün bir baykuş öttü. Alemde ne bahtsız kuldu gariban.
Dünyada ne malı ne hırsı oldu. Her ne dilediyse tam tersi oldu. Yoksulluk, yoksulluk bildiği tek dersi oldu. Gören yok, ne zaman güldü gariban. Gariban, bilmedik neydi düşün, sormadık var mıydı ekmeğin aşın. Son gördüğüm günkü acı gülüşün, mülkinin bağrını deldi gariban.